Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni YouTube'a başlayanlar için video nasıl çekilir onu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun bir süredir YouTube'da yoktum ve YouTube arkadaşlar geri döndüm. Arkadaşlar videolar gelecek. İnşallah siz de bana abone olursunuz. Videolarımı izlersiniz. Ve güzel videolar gelecek. Merak etmeyin. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce video çekmek için şurada bulunan YouTube Studio'yu yükleyeceksiniz arkadaşlar. Dur. Şurada bulunan YouTube Studio'yu yükleyeceksiniz arkadaşlar. Şunu şöyle göstereyim. YouTube Studio'yu yükleyeceksiniz. Ki oradan işte bakasınız yani ne kaç abone artışı var. İstatistiklere bakıyorsunuz. İstatistiklere bakıyorsunuz arkadaşlar oradan. Ve arkadaşlar bir de ekran kaydedici arkadaşlar. Onları dur, yanlış girdim. Play Store'ya giriyorsunuz arkadaşlar. Play Store'ya YT Studio yazıyorsunuz arkadaşlar. Zaten ilk sırada YouTube Studio yazıyor. Bunu yüklüyorsunuz arkadaşlar. Ve bir de arkadaşlar ekran kaydedici yazıyorsunuz arkadaşlar. Ekran kaydedici yazıyorsunuz. Ve buradan bir tane ekran kaydedici yüklüyorsunuz. İstediğiniz bir tane. İşte ekran kaydedici olur. Mobizen olabilir. Bir tane ekran kaydedici yüklüyorsunuz ama benim tavsiyem ya Mobizen'i yükleyin ya da şu benim yüklediğim bu ekran kaydedici yükleyin arkadaşlar. Çünkü bu güzel bayağı. Evet tabi Mobizen de güzel. İstediğinizi yükleyebilirsiniz. Ve arkadaşlar böyle bunları yükledikten sonra şöyle benim şu an bende olduğu gibi kaydı başlatıyorsunuz ve videoyu yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde videoyu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle yani arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar sizden tek ricam abone olmak ve like atmak. İnşallah bunları yaparsanız büyüyeceğiz arkadaşlar. Sizin sayenizde inşallah büyüyeceğiz. Ve arkadaşlar yorumlara da yazabilirsiniz. Şu video gelsin, şu video gelsin. Arkadaşlar yakında Zula Mobile videosu da gelecek diye tahmin ediyorum. İnşallah gelecek Zula Mobile videosu. Bakacağız. İnşallah gelecek. Arkadaşlar böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.